Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Sevabına nail olalım. Kur'an Meali El Mümin Suresi 31 ile 44 ayet Bölüm 3. Bismillahirrahmanirrahim. 40 El Mümin 31. Nuh kavminin, Ad, Semud ve onlardan sonra gelenlerin durumu gibi, Allah, kullarına bir zulüm dileyecek değildir. Tırnak işareti. 32. Ey kavmim! Gerçekten sizin için o bağırışıp çağrışma gününden korkuyorum. 33. O gün arkanıza dönüp kaçacaksınız. Fakat sizi Allah'tan, onun azabından kurtaracak kimse yoktur. Allah kimi saptırırsa, artık onu doğru yola iletecek de yoktur. Tırnak işareti. 34. Andolsun ki, Musa'dan önce Yusuf da size açık deliller getirmişti ve onun size getirdiği şeyler hakkında şüphe edip durmuştunuz. Nihayet o vefat edince, Allah ondan sonra peygamber göndermez, dediniz. İşte Allah o aşırı giden şüphecileri böyle saptırır. 30.